Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Arkadaşlar F P S derslerine devam ediyoruz. Bu derste ateş etme, ateş etme sistemi ile biraz uğraşacağız. Yani merminin harcama sistemine geçeceğiz. Ve bir de sıktıktan sonra animasyonları oynatacağız. Sıkma animasyonu. Şimdi e, hemen silahımızı seçelim böyle. Kameranın içerisine atmış silahımızı seçin. Ve bir tane kod oluşturup içerisine atın. Bakın ben oluşturmuşum pompalı kod diye. Şöyle kodu açalım. Şuraları silelim şöyle. Şimdi biz geçen derste şöyle bir sistem yapmıştık. Bu silahı karakterin içerisine atmıştık. Hatta şöyle bir hata oluşmuştu. Bakın yukarı doğru baktığımda silah şöyle geride kalıyor aşağı doğru. Ve e, bu, bu derste ise şöyle yukarı baktığım zaman şu silah da yukarı doğru bakacak. Aşağı doğru. Şimdi şöyle bir sistem yapacağız. Şimdi ben şöyle bir sistem ortaya çıkardım. Şöyle size bunun mantığını göstereyim. Şimdi şöyle şu kameraya bakarsanız bakın şurada rotasyon var. Bakın şöyle yukarı doğru bakıyorum. Ne oldu? Eksi yirmi. Şöyle aşağı doğru baktığımda yirmi oluyor. Şimdi bu kamera yukarı aşağı doğru bakarken bu silah da bununla beraber yukarı doğru aşağı bakması lazım. Yani bu kamerayı takip edecek şöyle yukarı doğru aşağıya. Şimdi gelelim kodla bunu halletmeye. Kodu açalım. Şimdi şöyle koda geliyoruz ve public game object ne diyoruz? Silah ve kamera diyoruz. Şimdi void update'a gelerek şöyle silah silahın içindeki silahın içindeki get component transform ve local rotation eşittir kameranın kameranın içerisindeki e, transform local rotation diyoruz. Yani biz dedik ki arkadaşlar bizim silahımızdaki rotasyon kameranın rotasyonunu takip etsin. Yani bizim silahımızın içerisindeki şuradaki rotasyon kameraya doğru hareket etsin. Şimdi şöyle hemen göstereyim. Silahımızı seçiyoruz. Bakın şurada silah bir de kamera istiyor. Şöyle silahımızı seçelim şuraya. Ben kamerayı da buraya atalım. Şimdi oyunu başlatalım. Şimdi şundan çıkayım ben. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar ben yukarı doğru baktığımda silah da bakıyor. Aşağı doğru baktığımda. Bakın bence bu sistem çok iyi oldu böyle. Şöyle istediğim gibi döndürebiliyorum. Şöyle yukarı aşağı baktırabiliyorum. Yani bizim silahımız şu kamerayı artık takip ediyor. Şimdi gelelim artık mermin harcamaya. Şimdi mermileri şöyle tanıtalım şuraya.
Buraya gelerek public float kalan mermi ve toplam mermi ve bir de şarjör mermi diyoruz. Şimdi şu aşağı geliyoruz. Şöyle white buraya geliyoruz. If input input nokta get mouse buton sıfırıncı, yani biz mouse'un sağ tuşuna basarsak kalan mermi eksi eksi sıfır. Yani biz mouse'un sağ tuşuna basarsak şu sıfır sağ tuş oluyor bu arada. Bastığım zaman şuradaki kalan mermileri eksiltecek. Yani düşürecek. Şimdi kod tarasın şöyle. Bakın şimdi arkadaşlar şöyle mermileri ayarlayalım. Şimdi kalan mermi, yani bizim e, harcamaya hazır mermiler otuz ve bir de şarjördeki mermiler otuz. Şu kalan mermiyle şarjördeki mermi aynı olsun. Ve burada da toplam mermi var. Bunu siz istediğiniz göre ayarlayabilirsiniz. Ben yüz yirmi tane diyeceğim. Ve şimdi oyunu başlatıp bunu test edelim. Şuradan çıkayım. Şimdi ben böyle tıklıyorum. Öyle gidiyor. Eksilere doğru. Şimdi gelelim bunu e, zamanla böyle azar azar götürsün. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Public float ateş hızı ve e, ateş zamanı diyorum. Ve şuraya gelerek public bool ne diyoruz? E, ateş aktif. Şimdi buraya geliyoruz. E, şuradaki e, mouse buton sıfırın yanına şöyle iki tane ekliyoruz şunları. Kalan mermi büyük ise, yani mermimiz varsa ve bir tane daha ekliyorum. Ee, ateş aktif değilse, yani bu ateş aktif kapalıysa şuraya gelerek ateş aktifi aktif etsin. Şimdi bunlar burada kalsın. Şimdi buranın dışına çıkıyorum ben. Şu şeyin dışına. Buraya yeni bir tane if ee, ne yazıyoruz? Ateş aktif ise yine if Ve ateş zamanı ateş zamanı büyük ise ateş hızından şu alt kısma gelerek ateş zamanı eşittir sıfır diyoruz. Ve şuraya ateş aktifi kapatıyoruz. Eşittir false. Else eğer ateş hızı büyük ise ateş zamanı ateş zamanı artı eşittir time nokta delta time. Arkadaşlar şimdi bunu açıklamaya gerek yok. Çünkü ben diğer derslerde bunu açıklamışım. Şimdi biz buraya zamanlayıcı koyduk. Şöyle test edelim. Bakın şöyle ateş hızı diyor. Pompalı ateş hızı ee, tabii ki bir oluyor. Şimdi şöyle oyunu başlatıp test edelim. Şimdi ben şöyle sıkıyorum. Bakın şöyle çok ağır oldu bu bu arada. Yok, tam da bir pompalının e, ateş etme hızı. Şimdi şu animasyonları da şöyle göstereyim ki şuna göre ayarlayabilelim. Şimdi ben animasyonları e, public'te tanıtmak istiyorum. Animatör, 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 e, animasyonlar diyoruz. Şimdi biz buraya geliyoruz. Eğer mouse'un sağ tuşuna tıkladıysak, e, kalan mermimiz varsa ve şu zamanlayıcı e, yani aktif e, şey ateş aktif kapalıysa şuraya geliyoruz. E, animasyonlar nokta set trigger ve şuradaki ne yazmıştık? Ateş et. Yani şuraya biz bir önceki derste trigger oluşturmuştuk hatta. Şöyle göstereyim size. Şöyle animatöre tıklıyorum. Bakın şurada ateş et yazıyor. Şuradaki isimle aynı olması lazım. Yoksa çalışmayabilir. Şimdi silahımıza tıklıyoruz. Bakın bizden e, animatör istiyor. Bakın şuradaki animatör zaten bu silahın içerisinde. Şimdi bunu tutuyorum. Şu animatör kısmına yapıştırıyorum. Şöyle oyunu başlatıyorum. Şöyle ateş ediyorum. Bakın böyle tak. Böyle iyi şekilde tam da ayarlamışız böyle. Bu arada hiç de fena olmamış. Güzel olmuş yani. Ee, arkadaşlar bugünlük bu kadar diyebiliriz. Hatta durun.